Türk futbolunun gelişmemesinin etkenlerinden biri futbol medyasındaki aparatlar arkadaşlar. Geçen sene Osimhen kiralık olarak Galatasaray'a geldiğinde daha sahaya çıkmadan Galatasaray'ın bu transferi yapması güzel ama elinde tutamaz diye çığırtkanlık yapmışlardı bu aparatlar. Hatta Ocak ayında e, kesinlikle Osimhen'in başka bir takıma gideceğini söylemişlerdi. Osimhen dik durdu ve sezonu tamamladı Galatasaray'da ve aidiyetini gösterdi. Transfer döneminde yine dik durdu Osimhen ve Galatasaray'ın sözleşmeli futbolcusu olduğunu herkese kanıtladı. Şimdi yine aynı aparatlar meydana çıkmışlar arkadaşlar. Geçen sene gönderemedikleri Osimhen'i bu, bu kez de sözleşmeliyken göndermeye çalışıyorlar. Nasıl mı? Osimhen daha yine sahaya çıkmadan söylemleri şu şekilde. Galatasaray Osimhen'i aldı ama Osimhen Galatasaray'da ne kadar süre kalacak? Bu büyük bir muamma. Böyle söylüyorlar. O, Osimhen en fazla sezon sonunu görürmüş Galatasaray'da ya da Ocak ayında gidermiş. İngiliz kulüpleri falan süper teklifler yaparlarmış. Önemli olan işte Şampiyonlar Ligi'nde göstereceği başarıymış. Ki bu başarıyı gösterirmiş ve Galatasaray'da durmazmış. E, bu süreç içinde Galatasaray'dan Osimhen giderse yine kazançlı çıkan Galatasaray olur. Ve etkileşim kaşarları. Demek ki Galatasaray serbest kalma maddesi bile koysa kar edeceği bir serbest kalma maddesi koyacak ki buradan da para kazanacak demektir. Alttan alta akıllarınca Galatasaray'ın altını oymak bütün dertleri. Evet arkadaşlar, her akşam yirmi ikide YouTube kanalında canlı yayınımız var. Galatasaray dostları bu canlı yayınımıza bekleriz.